Hoş geldiniz. Şimdi devam ediyoruz. Yani şimdi sizinle birlikte videolara devam ediyoruz. Şimdi kanıtlanmış, tam olarak kanıtlanmış olan, kanıtlanmış demem ama en iyi çalışan uygulamaları, adım sayacı uygulamalarını göstereceğim. Şimdi gelirsek mesela ilk bu uygulama. Bakın bu uygulamada bu sayıyı görüyorsunuz. Bildiğiniz gibi. Şimdi bu sayıyı her zaman adım attığınızda adımınızı saymazsa biraz bekletebiliyor. Sonra geriye kalan yerlere geçersek burada başarılar. Başarılar. Açıyorum. Açacaksınız buradan. Başarınız çıkacak. Şimdi günlük sporlar var. Bu en çok önemli olanlardan. Tüm vücut esnetme. Burada benim en çok şu an bunu ve bunu kullanıyorum. Son kullanılanına baktığınızda gibi bayağı var. Şimdi raporlarımızı görüyorsunuz. Ondan sonra diğer uygulamamıza geçelim. Diğer uygulamamız da benziyor ama bunda egzersiz yok. Raporlar kısmı var. Bunda biraz daha değişik günler var. Ne kadar attığım burada tamamen yazıyor. Burada yıldız sistemi biraz daha değişik. Bakıp bakın şu uygulamaya gidince yıldız sistemi bir tane bir tane böyle hiçbir şey yazmıyor. Bunda da tabii ki hedefinize göre belirliyor. Biliyorsanız bakın hedef kısmı burada. Ben atmışım hedefimi. Hedefleri tamamladığınızda böyle daha başarılar kazanabiliyorsunuz. Mesela yedi gün yaptım ben. Yani bunu görüyorsunuz. Bakın şu sayı. Net şu sayı.
Bakın burada dakika yazıyor. Ne kadar kalori verdiğini, ne kadar yürüyoruz. Bu şekilde size göstermiş oldum. Uygulamanın adını da gösteriyorum. İlk gösterdiğim uygulamanın adı bu. Bu editör editörün seçimi olduğu için bunu da yüklemeniz daha iyi olabilir. Bakın. Bu şekilde bakın. Rozetler biraz daha değişik çünkü eski şey gözüküyor. Şimdi gelirsek uygulamanın adı bu şekilde. Adım ücretsiz, pedometre ve kalori sayıcı. Bunun adı da, ondan sonra gösterdiğimin adı da pedometre ücretsiz adım sayıcı ve kalori sayıcı. Buraya yorum yazabilirsiniz. Ben yazmıştım. Bunun dışında bu uygulama çok işe yarıyor. Sizin de tavsiye ediyorum. Uygulamaları gösteriyorum. Durun. Şu şekilde. Bu uygulama ve bu uygulama. Bakın gösteriyorum ben şöyle. Ve kalori sayıcı. Buradan resmini anlayacaksınız. Resmi değişebilir. Bakın resmi değişmiş ama yani aynı gibiler ikisi de. Tavsiye ediyorum. Bay bay.